ASELSAN, Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'taki depremlerden etkilenen Malatya'da tasarım ve lojistik üssü olması planlanan Aselsan Malatya'yı kuracak. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre, ASELSAN Genel Müdürü Ahmet Akyol, Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ı ziyaret etti. Açıklamada görüşlerine yer verilen ASELSAN Genel Müdürü Akyol, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın direktifi, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın koordinasyonunda Malatya'ya önemli bir yatırım yapacaklarını belirtti. Akyol, kurulacak üssün ana faaliyet alanının üretim, tasarım ve lojistik olacağını aktardı. Projenin birinci fazını hızla hayata geçireceklerini, Malatya'da da sürdürülebilir, geliştirilebilir ve uzun dönemli bir yatırım için fizibilite çalışmaları yaptıklarını anlatan Akyol, şunları kaydetti. Son dönemde oluşturduğumuz yeni fizibilitelerle de bölgeye hitap edecek bir yatırımı oluşturduk. Geçtiğimiz günlerde yaptığımız görüşmelerle de bir an evvel işe başlama noktasına geldik. Geçtiğimiz hafta Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor Haluk Görgün ile yaptığımız görüşmede işin başlatılması noktasındaki kararımızı şekillendirmiş olduk. Bugün de Malatya'da yapılan çalışmaları yerinde görmeye geldik. Malatya 2. Ordu Komutanlığı'nın da merkezi aynı zamanda. ASELSAN'ı bölgede üretimin önemli bir parçası yapmayı, tasarım ve lojistik üssü dahil birçok fonksiyonu içerisinde barındıran bir duruma getirmeyi uzun dönemde planladık. Kısa sürede faaliyetlere başlamayı hedeflediklerini ifade eden Akyol, alternatif yerlere baktıklarını ve ilk başlayacakları yeri tespit ettiklerini açıkladı. Akyol, ülkeye ve Malatya'ya yakışır bir yatırımı kazandıracaklarını söyleyerek, ASELSAN'ın çok yüksek teknolojide üretim yaptığını sözlerine ekledi. Büyükşehir Belediye Başkanı Gürkan da ASELSAN'ın Malatya'ya yapacağı yatırımlarla ilgili görüş alışverişi ve istişareleri uzun zamandan beri sürdürdüklerini anlattı. Depremlerden etkilenen kentte bu yatırımın bir lokomotif olacağına değinen Gürkan, kapalı fabrika alanı olarak organize sanayi bölgesi içinde 5000 metrekarelik bir kısmın tahsisini sağladıklarını bildirdi. Türk savunma sanayi şirketlerinden SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri, Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'ndeki yeni yerleşkesinin inşaat faaliyetlerine başladı. Yerleşkenin inşaatının 2025 yılında tamamlanması planlanıyor. Şirketin yeni yerleşke inşaatına ilişkin açıklaması, Kamuyu Aydınlatma Platformu'nda KAP yayınlandı. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Şirketimizin Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'ndeki yeni yerleşkesinin inşaat faaliyetlerine 18 Aralık 2023 tarihinde başlanmıştır. Yerleşke inşaatının 2025 yılında tamamlanması planlanmaktadır.
Şirket, bu yeni yerleşkesiyle Ar-Ge ve ürün geliştirme kapasitesini ve Türk savunma sanayisindeki istihdamı artırmayı hedefliyor. Şirket, savunma sanayi başta olmak üzere, yurt içi ve yurt dışı tüm hedef sektörlere, rekabetçi ve yenilikçi teknolojik ürünler ile katma değerli mühendislik hizmetleri sunmak, savunma sanayisinde Ar-Ge'ye dayalı belirli dikey uzmanlık alanlarında ürünler geliştirmek üzere 11 Şubat 2005 tarihinde kuruldu. Bir teknoloji şirketi olarak kurulan SDT, gelişiminin ilk döneminde önemli projelerde hem elektronik alt sistem tasarlama ve üretme, hem de katma değerli yazılım geliştirme iş paylarıyla, çoğunlukla alt yüklenicilik görevi üstlenmiş, sonrasında büyük savunma sanayi firmalarıyla iş ortaklığı modelinde yürüttüğü projelerde başarılı sonuçlar elde etti. Şirket, projelerde üstlendiği rollerle birlikte, zaman içinde Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu, tübitak, fonlarıyla beraber kendi öz kaynaklarını da kullanarak yaptığı Ar-Ge çalışmaları sayesinde savunma sanayisinde alt sistem seviyesinde ürün geliştiren bir oyuncu haline geldi. Konuyla gelişmeler yaşandıkça sizleri kanal üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.